Kayıt. Hadi o zaman hazırsak başlayalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben karşıda var Can. Yepyeni Mayoksa Psychedelic bir No Lockdown'da Prisoners Dark Horse.
Fair Play.
Dark Horse. Hepiniz hoş geldiniz diyorum efendim.
Hoş bulduk canım.
Tamam kurtardım seni, kurtardım seni, kurtardım. Sıkıntı yok.
Sen nasıl kurtarıyorsun onu?
Yardım et sana.
At onu lan, at At onu at.
Geç, geç.
Atsana lan. Atın şunu atın lan. Lan şunu atın.
Tamam.
Yani en kötü ayı Eylül ayı. Yani en kötü ayı. Hiç olumsuz kötü.
Oo.
Şimdi sen sıçmadın mı?
Beyler.
Oh be.
Biri baksın, bakıyoruz mu? Bak.
<laughs> Ben kurtardım vallahi.
Lan durun. Alo. Abi. Lan kapıyı açın. Gülüyor ya. Emir abi. Lan Emir abi. Ya Barış abi.
Ha.
Açsanıza kapıyı.
Lan nasıl? E'ye basacaksın o kapıdan. E'ye basacaksın.
Abi bak şimdi böyleyim ben, tamam mı? Ne?
Arkana dönüp E'ye basacaksın.
Sasuke ne yapıyorsun lan?
Basılmıyor.
Aa açamıyor kapıyı.
Ya salaksınız siz ya.
İndir elindekini.
Dur abi dur abi pardon.
Ateş etmeyin, ben Polonyalıyım.
Tak onu tak.
Gelme gelme lan.
Tak onu tak.
Bunu bir tarafı kazanıyor muyuz?
Evet.
Abi lütfen o şerif bana bırak be.
Bitti.
Geleyim mi? Sahibim geleyim mi?
Onaylayın şunu onayla.
Amına koydum. Amına koydum indir lan.
<laughs> Ya siz ne kadar salaksınız amına koyayım.
Sana tam senlik bir şey vereceğim. Ya vurma vurma.
Ne? Ne vereceksin?
Tam senlik. Ne biliyor musun abi?
Ananı Dinlemeyecektim.
Ya atacağın topunu.
Attığı yere bak Naruto'nun arkadaşlar, gördünüz.
Kaledeyim ben.
Allah!
Çıktı gidelim. Kimse yok.
Allah!
Dur. Messi.
Barış abi de giderken ne dedi bana?
Başında olduğunu iddia eden biri var mı burada?
Dedi ki- Dedi ki Oğuz değil dedi. Deniz zaten senin yanında dedi.
Bak, Ben de Oğuz.
Bonjour değil dedi.
Ben tamam.
Bak kanka o Orada Önce Barış
Lafını kesiyorlar çocuğun. Çocuğun lafını kesiyorlar. Bu sus artık.
Ondan sonra kanka.
Sus koydum sus.
Barış abi bu arkadaş beğeni atmamış.
Eklem bacak Vur ona ölsün.
Ne?
Ne? Eklem bacak kıllarının
Keskinlik, geri itme, ganimet kırım. Bir dakika. Amına.
Masum bu bir şey mi yaptı?
Bu piçti ilk başta başlatar. Bu piçti ilk başta başlatar diyor.
Yardım et yarabbim artık yani.
Abi tipe bir bak. Abi bize doğru geliyor. Abi bize doğru geliyor.
Yes. Bir şey yapmaz ki.
Koku alabiliyor. Koku alabiliyor.
Geri girdi, geri yere giriyor.
Yere iğrenç hamam böceği o çocuğu. Emir. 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 Emir! Orhan! Oğuz ya sen ne arıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun burada?
Lan ben değilim ki o.
Kimdi o?
Senin yüzünden bana söktü. Senin yüzünden bana söktü. Sen ne arıyorsun orada? Ne arıyorsun lan? Oğlum yüzüme bak, yüzüme bak. Geri zekalı. Şuraya git.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Aman aman nereye geldik?
Lan kapat şunu yeter. Allah yeter lan.
Çok Çok toksiksin.
Emir çok toksiksin kanka, çok toksiksin.
Allah kahretsin senin gibi insan. Abi gir gir.
Sana güvenmem için bana tek bir neden söyle şu an.
Sesin kes.
Tamam güvendim lan şu an.
Kurt olursan seni sikerim bak.
Neyle dönüşeceğim?
T.
Dönüşeceğim?
T de sikerim. Ananı sikerim. Aa, çıkarın bizi. Çıkar. Ya!
Kolay parkurum yani. Ananı. Aa ben balım gerizekalıyım.
Biliyoruz oğlum.
Ya ne yapıyorsun? Bak. Lan abi ne yapıyor?
Sen imposter mısın?
Silahım var benim. İçeri geçin.
Ya.
Sen de. Sen
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Tamam. Şimdi ve soygun şey yapacağız tamam mı abi RP'si? Ben elimden silah düşüreceğim. Biriniz koşup silah alacak.
Tamam.
Aa silahım düştü.
Allah. Çok kaptırdım kendimi.
RP.
Vallahi çok kaptırdım kendimi. Yemin ederim. Çok gerçekçi oldu ama izlenir. 1 milyon izlenir vallahi bak. Abi vallahi ben aradım bir şey, hiçbir şey çıkmadı. Bence gidelim. Ben her şey...
Ananı sikerim seni bu çocuğu.
<laughs> Ne oldu?
Kimdir bu yer?
Bu ne? Koydum ne? Lan bunlar ne lan?
Sasuke'nin korkulu rüyası o abi.
Aa! Lan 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 lan. Buraya buraya. <laughs> Dur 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 dur. Lan kaç. Allah belanı versin senin gibi. Fotoğraf çek, fotoğraf çek.
Koydum. Çok zor canavar geldi bu arada.
Ya bunlar. Aa! Ananı senin.
Kanka buna bir şey yapamayız.
Birisinin bakması lazım.
Sal be.
Niye sarmıyorum seni?
Emir o silahı vurabiliyor musun buna?
Kaçacağım direkt. Oğlum salmıyor.
Gelin bekle, gel gel gel, geri çık geri çık. İki tane geldi.
Ananı s**eyim.
Aha.
Bu ya. Ananı sikerim.
Gel buraya. Öleceğim öleceğim gel.
Aa! Niye vuruyorsun beni? Beni niye vuruyorsun?
Pardon.
Beni niye vuruyorsun? Kafayı yemiş.
Dost sorabiliriz.
Hayır, uzak dur benden.
Lan abi.
Uzak dur benden. Uzak dur benden.
Tamam özür dilerim. Özür dilerim. Dur özür dilerim. Gelme öyle. Gelmesene. Yol çiziyorum diğer tarafa.
Ev gibi değil abi, böyle gökyüzünde şehir gibi bir şey.
Takımımıza şu an transfer olarak geldi. Çok değerli bir oyuncumuz. Çok yetenekli, çok başarılı bir oyuncu.
Nereden geldi size? Nerelerden transfer oldu?
Bize nereden geldi? Suriye'den geldi abi.
Pardon?
Kapat o sesini be. Kapat be, Allah rızası için.
Bak aldım. Sana bıraktım.
Gol mü? Gol mü? Gol mü? Ay! Hadi oğlum. Anan sen oraya atla. Sen geri zekalı mısın? Sen niye yana atlıyorsun Aquaman?
Gel gel Sasuke burada gel.
Gelme gelme, öyle gelme, öyle gelme. Öyle gel. Ya aptallar, aptal beyinsiz salak beyin hücresi kullanmayı
Yapma.
Gel buraya.
Mor için mor.
Gel buraya.
Mor
Gir içeriye. Sen şuradan. Şampiyon olacaksınız mı lan? Adam gibi oynayacaksınız mı lan? Dur. Hareket etme. Dur. Olacak mısın?
Olmamı istemiyorsan vur.
O ne demek koyayım? Bu bizi dinleyen kim? Bir dakika gel bakayım. Sen bizi mi dinliyorsun?
Abi yeşil seleriti haberin olsun.
Tezgah lan bu.
Salak. Seni döverim. Git şuradan. Git şuradan.
Hadi bas da izleyeyim abi.
Gideceğim Sasuke şimdi.
Salak.
Abi sen kurtsun.
Aynen. Al kurdum ben. Al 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 bunu da al. Bunu al, bunu al. Al. Al kurdum ben. Yavşak beni tehdit ediyor arkadaşlar burada, ben size söyleyeyim. Ne oldu, konuş şimdi, birazdan mikrofonu vereyim öyle konuş. Ha? Neredeydin sen? Oğuz'un orada öldüğünü nereden biliyorsun?
<laughs>
Nereden biliyorsun? Yanlış biliyorsun. Gerizekalı seni. Ne oldu?
Bekle şimdi bak bak bak.
Ne oldu? Ha, eğer Giant olursa Conjure kurt adamdır. Oldu.
Arkadaşlar, Bak şimdi,
Oldu. Oldu. Bak Kase, beni bir saniye dinle. Beni bir saniye dinle. Bekle.
Psikoloji
14 değil, serim senin belanı ha.
Ben...
Kase bak biz seninle ne kadar yol ilerledik. Bak şurada mermi var, şunu da al. Al şu mermiyi de, al şu mermiyi de. Eğer bu değilse arkasından beni vur. O kadar diyorum ya.
Abi.
Ha.
Abi ben değilim.
Kesin değil.
Lan oğlum yalan yanlış info veriyor kanka.
Barış abi vur.
Ne yapıyorsun gerizekalı? Hayatta vuramazsın. Ne yapıyorsun?
Barış abi vur.
Oğlum sen deli misin? Ağzını yedin.
Barış abi vur. Bak Barış abi vur. Dinle
Ondan sonra beni vur. Onu vur, ondan sonra beni vur. Onu vur, ondan sonra beni vur. Senin koyarım ne oldu lan ya, kurt kurdu.
Ya Barış abi Allah için sen de beni vur kurtul. Allah için direkt vursana. Ne olur direkt vur. İzlemek istiyorum seni.
Burası bizim evimiz abi.
Aa, adama niye vurdum lan? Ne oluyor lan? Neresi burası lan? Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Görevimizin gereği neyse onu sonuna kadar.
Başkanım, reisim, vatandaşlık. Vatandaşlık Allah rızası için. Bir taneyi çok görme lan.
Sasuke, Sasuke, Sasuke'nin de şeyde başka.
Dur oğlum dur lan. Versene bir daha sesini duyayım Allah rızası için.
<laughs> Ulan Sasuke.
Bu önümdeki.
Bu. Lan Sasuke.
Dayı ne diyorsun?
Döndürün kalbimi.
Gidiyor gönlümün
efendisi. Yapma Emir abi yeter, gel görev yapalım seni gel. Ne istiyor? Aha. Mantar mı o? Mantar değil. Bak. Kırmızı gül, kırmızı gül, kırmızı gül. C3 mi?
Barış abi.
Ha.
Barış abi.
Ne yapıyorsun Tornavida'yla? Ne?
Deniz az önce ben Sasuke ile masum masum görev yapmaya çalışırken geldi bana iki tane tokat attı gitti. Ben gidip şişleme gidiyorum, haberin olsun.
Tamam kardeşim.
<laughs> Ne oluyor?
Ananı s**.
Amına koyayım. Max Payne mi lan bu oyun? Yavşak arkamda silah bana niye dayıyorsun? Yürü git şuradan. Görev yapıyorum ben. Kusura bakma. Lütfen.
Abi.
Gerçekten. Kendine dikkat et ha, yapamayız biz sensiz ha. Kralım.
Geleceğiz biz de.
Trump'lar Amerika daha iyi para verdi. Güzel ayarladılar. Biz ayarlayamadık kralım. İdare et kralım.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
400 para kaldı. Hızlıca yapalım mı?
Evet bence de hızlıca yapalım hadi. Aynen aynen yapalım.
Ana!
Yapalım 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 yapalım. Bir daha merdivende.
Şimdi bir saygı duruşu öncelikle.
Tamam. Ben seni geleceğim.
Biri istiklal marşı yapmış. Ayağa kalk lan.
E bu hareket ediyor amına koyayım. Saygısız bu. Bunu alın bu.
Amına koyduğum seni.
Arkadaşlar.
Lan milli duyardan niye kaçıyorsun bizi?
Allah senin belanı.
Ben bunu çıkarayım artık.
İndir lan. İndir lan.
Kafayı yedim artık.